Ne baba şimdi?
Merhaba arkadaşlar. Efe tahta legolarıyla çok güzel bir otopark yaptı. Yalnız otoparkı biraz karışık değil mi Efe'cim?
Aha.
Arabalarını da sıraya dizdi. Bu arabaların hepsi otoparka girecek. Bir sürü arabası var. Acaba hangi arabaya öncelik veriyoruz?
Da da.
Trene mi? Tren de mi var? <laughs> Otoparka tren de mi girecek?
Hı hı.
Hadi bakalım girsin. Ama otoparkımız biraz karışık sanki Efe'cim.
Olsun.
Hı? Olsun mu?
Olsun.
Birkaç tane araba koymuşsun, park etmişsin.
Evet.
Bir tane kargo arabası var burada. Ah! Ah, trafik sıkıştı. Tren geçmeye çalışıyor.
Bip.
Sarı araba. Ama sarı araba öncelikli Efe. Sarı arabanın geçmesi gerekmiyor mu?
Ya.
Aa, sarı araba. Sırayla girsinler. Tren aradan geçti. <laughs> Sarı arabayı biraz ittirdi. Şimdi tren otoparka giriyor. <laughs> Efe ne yapıyorsun öyle? <laughs> Efe.
Diyenin bakası yok oluyorsa
Ha? Ruhsatı mı istiyorsun? Tamam, ben vereyim o zaman. Buyurun. Ruhsatı. Hı. Geçebilir miyiz? Efe ruhsatı kontrol ediyor.
geçebilirsiniz.
Tamam. Treni o zaman içeriye alabiliriz. Otoparkımıza alabiliriz.
Aa, diyenin sıkışmış burada bak.
Heh. Evet, tren sıkışmış. Sarı arabayı çeksek mi acaba?
Çekeyim.
İçeride de bir tane sarı araba var. Buradan da geçemez. Bu sarı arabayı da içeri almamız lazım. Değil mi?
Hı hı.
Bence sarı arabaları önce park etmelisin Efe'cim.
Neden?
Ama olmaz. Bak bu yolun ortasında duruyor. Onu park et. İtfaiye arabasının arkasına koydu Efe. Yo, yanına yerleştirdi. Burada da arabalarım varmış Efe'cim.
Niye?
Sarı arabası, iki tane mavi arabası, burada turuncu bir tane arabası, arkada gri yarış arabası, kargo arabası.
Bip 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 bip.
Ah, ne oldu? Allah, sıkıştılar, sıkıştılar Efe. Ne yapsak acaba? Efe, polis mi çağırsak? Eyvah, korna öttürüyorlar. Treni yerleştiriyor Efe'cim. Onu nereye koyacaksın? Turuncu arabanın yanına. Şimdi sarı arabayı da yerleştirmelisin bence.
Birazcık daha edebilirsiniz.
Hı? Olur mu?
Ne?
Sarı arabayı.
Tamam.
<laughs>
Bip
Efe illa trafiği kilitleyeceksin.
bip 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 bip.
<laughs> Beyaz araba sarı arabadan önce geçti. Efe. Öncelik sarı arabanın ama.
E bakar.
Ha, bagajı unuttuk. Bagajı açar mısınız?
Tak tak.
Geçebilirsiniz. İkisi aynı anda geçmeye çalışıyor.
Bip.
<laughs> Beyaz araba geçti. Bu sarı arabayı park edemeyeceksin galiba Efe. Ha? Evet, sarı arabayı da park ediyor çok şükür. Sonra yine mi sarı araba? Kırmızı araba mı?
Bip bip bip.
Bagajı açar mısınız? Bagajı açar mısınız? Kornaya basmayı bırakın. Ko- Efe. Bagajı, bagajı açmadan geçmenize izin veremem.
Eserden, eserden burası deşilmiş bak.
Çizilmiş mi? Eyvah, şimdi mi çizildi acaba? He?
Bak.
Şimdi herhalde çizdiler Efe. Değil mi? Sarı arabayla geçmeye çalışırken. Bence şimdi oldu, öyle değildi çünkü. Değil mi?
Bilmiyorum.
Evet, öyle değildi benim hatırladığım kadarıyla. Tamam, sıkıştırmaya gerek yok o zaman, tek tek geçsinler.
Bip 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 bip.
Hı?
Bip bip.
Bagajı açar mısınız?
Tık tık.
Bagajı açtınız. Evet, bakayım. Tamam, geçebilirsiniz.
Bip bip.
<laughs>
Bip bip bip.
Sarı arabaya müsaade eder misiniz? Çok uzun zamandır bekliyor.
Bip.
Yok Efe yok. <laughs> İlla sarı arabanın önüne, önünü kesiyor.
Bip. Bip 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 bip.
Tamam, ben park ediyorum o zaman. Hayır, trafik sıkıştı. Ben park edeyim. Sarı arabayı güzel bir yere alalım lütfen. Çünkü çok bekledi. Evet. Turuncu arabanın yanına aldık. Şimdi
Tık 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 tık.
helikopter. Aa, helikopter uçuyor. Aa, pervanesini de ne güzel çeviriyorsunuz Efe Bey. Hmm. Evet. Helikopterimizi de koyduk. Şimdi mor arabamız geliyor.
Bip bip.
Hayır, mor araba geçecek. Öncelik mor arabanın. Mor araba. Mor araba. Hayır. Mor araba geçiyor.
Yusat. Yusat.
Buyurun. Hı. Geçebilir miyiz?
Bence bir sorun yok. Değil mi?
Bir sorun var gibi.
Ne gibi bir sorun var?
Çünkü yedikler baba.
Ne oldu?
Yedikler babamış.
Elektrikli araba mı? <laughs> Bence sorun olmaması lazım.
Yedik dokuyorsa.
Hı?
Yedik dokabilir.
Aa, elektrik mi dökülebilir? Nasıl oluyormuş o?
Buradan dokuyabilir işte.
Allah Allah, hiç duymamıştım. He?
Sokak babanın yedik var yerde.
Hmm. Hadi bakalım devam ediyoruz. Hadi. Mor araba geçsin lütfen.
Göster.
Ruhsatı verdim ya.
Ha.
<laughs> Kafanız karıştı sanırım.
Bip. Bip bip.
Onu nereye park edeceksiniz? Hı?
Sen sormayacak mısın? Sen güvenlisin.
Hmm, ben mi sorayım?
Hı hı.
Nereye park edeceksin?
Yani ben söyleyeceğim, siz söyleyeceksiniz.
He, tamam peki. Bence, hı.
Pardon, nereye koyayım?
Bence trenin olduğu tarafa geçebilirsiniz.
Edeyen.
Turuncu arabanın arkasına da olabilir. Heh, evet. Şimdi mor arabayı da alalım lütfen.
Bip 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 bip.
Mor araba geçsin. <laughs> Sarı araba mor arabanın üstünden geçiyor. Hayır. Hayır, böyle bir şey kabul edemeyiz. Hayır. Otoparka girişiniz yasaklandı. Sarı arabayı dışarı alıyoruz. Sarı arabayı dışarı alıyoruz. Hayır. Giremezsiniz. Hayır. Önce turuncu araba... Aa, turuncu dedim, kafam karıştı. Mor arabayı yerleştirelim lütfen. Hayır. Hayır, izin vermiyorum. Hayır, sarı araba geçemez. Hayır.
Bip. Tek tek.
Mor araba geçsin önce. Öncelik mor arabanın. Tamam. Mor arabanın bagaj, bagajını kapatabilirsiniz.
Tek tek. Fın. Fın.
Onu da bu yeşil arabanın yanına alabiliriz. Evet. Yeri çok güzel oldu.
Bip bip bip.
Mor arabayı kenara aldık.
E bunu nereye dokunsam?
Ya, heh. Onu nereye koyalım? Onu nereye koyalım? Bence şurasını biraz açmalıyız.
Nasıl?
Şurasını biraz karışık sanki şurası, değil mi?
Yok, karışık değil.
Bak şurasını biraz açmalıyız. Şuraya park edebilirsin.
Hayır. Yok.
E nereye park edeceksin?
Şurada.
Evet, güzel oldu. Şimdi, Efe, şimdi kamyonu mu alacaksın?
Hı hı.
Şaka yaptım.
İkisini de. Turuncu araba ve kamyon.
İçeri sığıyorlar bunu.
Tamam. Turuncu arabanın bagajını açalım.
Tık.
Geçebilirsiniz.
Ruhsat.
Ruhsata gerek yok.
Neden?
Geçebilirsiniz.
Ha, bunun da bu kısı var yine de.
Evet. Onu nereye alacaksınız peki? Ben söyleyeyim yine.
Şöyle.
Sarı arabanın arkasına.
Şey.
Bak. Şu sarı arabanın arkasına. Orada boşluk var ya.
Bip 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 bip.
Kamyon geçsin lütfen. Evet. Sarı arabanın arkasına. Evet. Tamam mı? Oldu mu? Arabalarımız azaldı sanırım.
Aşağıda aşağıda.
Şimdi hangi arabaları alıyorsun? Ay, bir tane araba aldı. Hayret. Hayret. İnanmıyorum. Bagajı açar mısınız? Açılmadı mı? <laughs> Bir tane daha aldı. İki tane yeşil araba. Bir tane de mavi araba. Üç tane araba şimdi birlikte girecekler sanırım. Ama nasıl olacak o? Önce küçük arabadan başlayalım. Küçük arabanın bagajını açar mısınız?
Açtım.
Açtınız mı? Tamam, küçük araba geçebilir. Kapattım şimdi. Tamam. Küçük araba geçebilir.
Kırmadın işte.
Evet, görmedim. Eyvah. Kırılmasın. Ha? Kırıldı sanki.
Kıyamadı.
<laughs> Kırıldı, kırıldı. <laughs> Kırıldı sanki. Değil mi?
Şimdi taktım.
Hadi tak.
E bu ses hep de utan.
Hmm, anladım. Turuncu arabanın yanına alabilirsin.
Çocuğa bak.
Evet.
Ay orada boşluk varmış.
Evet, boşluk var, onun yanına alabilirsin.
Bip bip bip. Yok.
Var var, dur ben biraz kamyonu çekeyim. Tamam, geçebilirsin. Şimdi yeşil arabanın bagajı. Zaten onun bagajı yokmuş.
Açık.
<laughs> Açıkmış. O geçebilir. <laughs> Onu da buraya alabiliriz.
Ruhsat vermedim.
Hadi ver.
Tık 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 tık.
Tamam, geçebilirsiniz. Şimdi mavi araba.
E bunun da bakışı yok.
Evet.
Bunun da yok.
Şimdi iki tane mi arabamız kaldı?
E tekiden. Şunu kenara bilmiyorum acaba.
Dur. Yeşil al, Lego'yu alayım. Bunları da alalım biraz. Heh. Tamam, oraya koyabilirsin mesela. Şimdi iki tane arabamız kaldı.
Bip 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 bip.
Eyvah, çok hızlı bir şekilde geldiler. Çok hızlı bir şekilde bagajları açalım lütfen.
Tık tık.
Geçebilirsiniz.
Tamam, otoparkımız doldu. Oo, çok dolu hem de otoparkımız Efe'cim. Değil mi? Arabalar, tahta legolar, bir sürü bir sürü. Helikopterimiz bile var.
Kapanmıştır.
Kapandı mı bakayım? Evet. Otoparkımız doldu. Değil mi Efe'cim? Kapımızı kapattık şimdi.
Fın, fın.
Sarı arabayı da kap- koyduk kapıya. Çok güzel oldu. Ne oldu şimdi? Onu nereye koyacaksın? Ha, tamamen kapattı. Arabalar hiç çıkamayacaklar artık. Değil mi?
Çünkü çünkü kimse kimisini istemiyor. Burada kalsın.
Ve böyle mi kalsın? Çok güzel oldu otoparkımız değil mi Efe'cim? Rengarenk. Helikopterimiz bile var.
Ben bir yere gidip geliyorum ama sakın düğmeleri kapatma.
Tamam. Neden?
Dersin dersin dur.
Hadi bekliyoruz bakalım. Acaba Efe nereye gitti arkadaşlar? Şimdi gelir, merak ettim. Efe nereye gittin? Efe'cim. Otoparkın girişine de kocaman bir sarı araba koydu. Aa, bir tane daha araba getirdi.
Dur, bekleyin.
Bekleyelim mi daha? Hadi bakalım, bekliyoruz. Efe sanırım yine araba almaya gitti. Bakalım şimdi nasıl bir araba getirecek arkadaşlar. Otoparkımız da zaten doldu. Bir sürü arabamız var. Bir sürü. Şimdi büyük arabalara sıra geldi. Geliyor musun Efe'cim? Tamam. Yalnız buradaki legolar biraz dağılmış. Bunları düzenlememiz gerekiyor. Geldi. Ne getir? <laughs> Çok güzel olmuşsun. Şimdi çöp kamyonu da geldi. Efe maskesini de takmıştı ama çıkardı maskesini. Ne oldu? Tekerleği mi çıktı?
Buraya çık çıkmış.
Tamam, onu yaptırırız.
Gördüm ki bebek.
Tamam. Onu yaptırırız bir tane. Hı. Çöp kamyonumuzu da yerleştiriyoruz.
Artık kimse giremez burada.
Evet, kimse giremez artık. Evet, ar- Heh.
Aa, dur bir şey göstereceğim.
Heh, ne göstereceğim?
Bakın.
Hı.
Ne gördüm biliyor musunuz?
Hı. Arkadaşlar biz otoparkçılık oynamaya devam ediyoruz.
Siz bir de like atmayı unutmayın.
Hı.
Abone. Bir de ne söylüyorduk kaka?
Hı. Ne söylüyorduk bir tane?
Like mıydı bir şey miydi?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone değil.
Hı.
Ne söylüyorduk?
Bekleyemadım ki.
Tamam, neyse bir sonraki videoda hatırlarsın.
Aşağıda beğen butonu var. Ona basarsanız seviniriz ama ancak bu değil.
Heh.
Ancak bunu beğenmeyi unutmayın.
Evet, otoparkımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ama ama yine de çöp babamı ne yaptım?
Hı. Hı.
Yatak yaptım.
Yatak yaptı. Biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.